Afet bölgesindeki 3 milyondan fazla insan farklı illere tahliye edildi. Onların barınması için de devlet millet omuz omuza çözümler üretiliyor. Malatya'da depremi yaşayan Alataş ailesi Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde misafir ediliyor. İlçe müftülüğü deprem felaketinde evleri ağır hasar gören 6 kişilik aileyi sıcak bir yuvaya kavuşturdu.
Alataş ailesi asrın felaketini Malatya'da yaşadı. Yakınlarını, dostlarını kaybettiler depremlerde.
O yanda yıkılıyor, bu yanda yıkılıyor, bu yanda. Biz ortada kaldık. Göz gözü görmüyor. Duman, sade hep duman. Evimiz birincide az hasar olmuştu. İkincide, ondan sonra tekrar üçüncüden hasar gördü. Rabbim bir daha kimseye göstermesin bu acıyı.
Fikret Alataş ailesiyle önce İstanbul'a gitti. Ardından da Kayseri'ye davet edildi. Kocasinan İlçe Müftülüğü onlara kucak açtı.
Allah hocamızdan da, devletimizden de, din hayatimizden de hepsinden Allah razı olsun.
Fikret Alataş, eşi, oğlu, gelini ve iki torunuyla birlikte Kocasinan'a gitti. İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Şubesi onlara bir ev kiraladı.
Hocamla biz Ümre'de tanışmıştık. Allah'ın önünde bir samimiyetimiz oldu orada. Deprem olunca da duymuş, bizi aradı. Dedi kardeş ben her zaman yanınızdayız. Hiç onun için kafanızı takmayın.
Yerleşmeden önce evin eşyaları da temin edildi.
Lazım olacak tüm eşyaları ekip olarak vakfımızın elemanları bir anda meydana getirdiler. Ve şu an bu evde hiçbir şeye ihtiyaç yokken her şey hazır ve bu kardeşlerimizin emrinde olacak. Ve biz bundan sonra da devamlı takipçisi olacağız.
Her şey dört dörtlüktü.
Hocamın dostluğu da bize buraya kadar getirdi. Allah hocamızdan da, devletimizden de, din hayatimizden de hepsinden Allah razı olsun.
Allah onda da razı olsun, devletimizde de razı olsun, diyanetimizde de razı olsun.